Hepiniz hoş geldiniz. Çok tatlı, birbirinden güzel, sevimli sürpriz yumurtalar açıyoruz. Harika Kanatlar sürpriz yumurtaları, Angry Birds sürpriz yumurtaları. Hadi başlayalım. Birinci olarak maviyi seçtim. Mavinin İngilizcesi neydi? Blue. Bakın karakterleri, tanıyor musunuz bunları? Çok sevimliler. Kırmızı, ismi Jet. Çok akıllı, sevimli bir uçak. Teslimat yapıyor. Kargocu gibi. Çocukları sevindiriyor. Bunlar da arkadaşları. Kahverengili. Kahverenginin İngilizcesini biliyor musunuz? Brown. Bakıyorum. Burada da mavi bir uçak var. Çok hızlı duruyor değil mi görünüşü? Sanki hızlı giden bir uçağa benziyor. İsmi ne acaba bunun? Çok güzeller. Mavinin İngilizcesini de söyleyelim hadi. Blue. Evet. Çok sevimliler. Hadi açalım. Gokidi'nin Harika Kanatlar sürpriz yumurtası açıyoruz. İçinden ne çıkacak acaba? Yine çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bakalım nereden açacağız? Ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ne çıkacak acaba? Ha, açılıyor. Gitgide heyecanlanıyorum. Aa, bu da ne? Wow, bir oyun hamuru. Tabii ya. Jet kırmızı, kırmızı oyun hamuru çıktı bize. Demek ki jet yapacağız bununla. Harika kanatları yapacağız. Başka ne çıktı? Aa, çok güzel. Galiba çocuklar şey yapacağız. Ne yapacağız? Hadi tahmin edin. Puzzle yapacağız. Bunları yapacağım sonra size. Aa, bu da ne? Bir karakter çıktı. Holoscan. Aa, bu şeydi. Çizgi filmden hatırlayanlar var mı? Beyaz bir karakter. Bu ayda yaşıyordu galiba. Uzayda. Kızdı galiba değil mi? Alfa. İsmi Alfa'ymış herhalde. Çok tatlı. Aa, bu yapışkan. Sticker gibi bir şey. Evet. Yapıştırabilirsiniz defterlerinize. Başka? Çok heyecanlıyım. Bakıyorum. Bu da ne? Bu bir sayı. Hamur kalıbı. 1. Blue. Peki birin İngilizcesi neydi? One. Evet. Blue one.
Başka bakıyorum. Çok heyecanlı. Daha neler var acaba? Aa, bunların hepsi puzzle'a benziyor. Çok güzeller. Hadi bu puzzle'ı yapalım. Harika kanatlar çıkacak ortaya. Hokus pokus.
Olsun pokus.
Yapacağım. Bakın arkadaşlar, puzzle'ı yaptım. Çok sevimli çıktı. Harika kanatlar puzzle'ı çıktı. Bakın Jet var, Donnie. Sarı olan Donnie'ydi değil mi adı?
Evet.
Pembe diziydi. Mavi bir siz söyleyin bana sonra, olur mu? Çok tatlılar arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkasında dizinin Eyfel Kulesi var. Özgürlük heykeli görüyorum ve yamuk duran bir Pisa Kulesi görüyorum. Öteki de Hindistan'a benziyor. Neden bu değişik değişik ülkelerin şeyleri, simgeleri var? Çünkü bunlar, bu karakterler, sevimli uçaklar, jetler ülke ülke gezip teslimat yapıyorlar, ülkeleri geziyorlar. Bundan dolayı da bu şekilde ülke ülke resimler çıkmış. Hadi bakalım ikinci şeyimize geçelim. <laughs> İkinci sürpriz yumurtamız çok heyecanlı. Bakalım hangisi? Bunu seçtim. Evet, harika kanatlı bir sürpriz yumurta seçtim. Renklendirici içermez, C vitaminli yazıyor. Demek ki içerisinde tatlı bir şey çıkacak, yiyecek içecek. Bayağı büyük duruyor bu yumurtamız. Bu karakteri biliyor musunuz? Çok sevimli değil mi? Sarının İngilizcesi neydi? Yellow. Evet. Bunlar arkadaştı. Hadi bakalım açalım. Yöntemini öğrendim bu sefer. <laughs> Açma yeri var. Hadi bakalım. Wow, içi dolu duruyor. Çok güzel. Bu da ne böyle? Hadi bakalım. Wow. Çok güzel arkadaşlar. Heyecanlıyım. Heyecandan öleceğim şimdi. <laughs> Bu da ne böyle? Hadi açalım. Dışında Angry Birds'ün kuşları var. Wow. Bakalım. Ay, devrildi. <laughs> Şimdi açıyorum. Hemen açıyorum sizin için.
Evet. Pokus pokus olsun pokus.
Açtım. <laughs> Biraz zor açtım, evet. Aa, bu da ne böyle? Bir sürü şeker, sakız gibi bir şey. Wow. Kaç tane? <laughs> Galiba tatlı bunlar ama şimdi yemeyeceğiz. Hadi bakalım oyuncaklara bakalım.
Aa, bu da ne? İnanamıyorum. Bir oyun çıktı içinden. Toplama oyunu, matematik oyunu. Bu çok faydalı bu oyun çocuklar. Hadi yapalım. 2 artı 6. Kaç yapar çocuklar? Hadi yapalım. Duyar gibiyim. Evet, 8. Hadi 8'i bulalım. Bakın 2 artı 6 8 yaptı. Evet. Çok güzel oldu. Hadi başka bir şey yapalım. 4 eksi 3. 4 eksi 3 kaç yapar? Hadi bulalım. 4 eksi 3 kaç yapar? 1 yapar. Evet. Çok güzel bir oyun. Bakar mısınız? Süper. EduKids, Math Wheels. Matematik çok önemlidir çocuklar için. Matematiğimiz iyi olursa hayatta çok şey başarabiliriz. İngilizce de önemli tabii ki. Ama herkesin farklı bir alanı vardır hayatta. Sizin en sevdiğiniz ders hangisi? Hangisini severseniz sevin ama bir tanesini çok iyi yapın. Hayatta bir şeyi çok severseniz onu karşınıza o kadar güzel şeyler getirir ki başarırsınız. Sevdiğiniz şey de sizi hayatı sevdirir. Hadi bakalım diğer oyuncaklara bakalım. Aa, içinden bir şey çıkmış arkadaşlar, bakın. İnanamıyorum. Çok tatlılar. Stickerlara bakın. <laughs> Angry Birds, kırmızı kuş. Ondan sonra ikincisi sevimli bir kuş. Mor tatlı bir kuş, bakar mısınız? <laughs> Aa, en baştaki de ne böyle? Evet, en baştaki de çok tatlı. Beyaz. Heh, şimdi gördüm. Aa, gözlük takmış. Bu bir tatilde galiba. <laughs> Çok tatlısınız. Evet, yumurtamız bitti. Hadi bakalım ötekine geçelim. Harika kanatları seçtim. Yine harika kanatlar açalım hadi. Aa, bu sefer sarı bir kutu. Jet var, yine arkadaşları var. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Evet, açma yerimiz vardı şurada, bakın. Açacağım şimdi. Açtım. Hadi bakalım. Wow. Çok heyecanlı. İnanamıyorum. Jet çıktı içinden. Kırmızı jet. Süper. Hadi koyalım, bunun durma yeri de olması lazım. Karakter çıktı. Gerçekten odanıza bile koyabilirsiniz. Bakın. <laughs> Merhaba Jet.
Merhaba.
İçinden çıkana bakalım. Aa, bakın.
Bu sefer ne çıktı sizce? C'ye de benziyor. Ama ay gibi, yarım ay gibi.
Ay.
Evet. Her şeyi düşünebiliriz.
Yarım ay.
<laughs> Evet, pembe renk, pink.
Pink. Kızların seveceği bir renk.
Hamur çıktı yine. Mavi hamur çıktı. Bakın. Bu sefer de Doni çıktı.
Doni çıktı.
Çok tatlısın.
Süper.
<laughs> Bakın, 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 bakın.
Bak görüyoruz zaten.
İşte buradasın. Sticker çıktı. Hadi bakalım, son yumurtamız, son heyecanımız. Çok tatlısınız. Wow, bakın. Bu daha farklı. 3 tane karakter var. Çok güzelsiniz. Burada siyah kuş var, tombul kuş. <laughs> Kırmızı kuşumuz, sarı ve küçük civcivler galiba. Kuşlara bakın. O kadar sevimliler ki. İçinden bunlar çıkabilir mi acaba çocuklar? Çıkarsa oyun oynarız onlarla. <laughs> Hadi bakalım. Açıyoruz, açıyoruz. Açamıyoruz. Açacağız ama. <laughs> Açıyorum, şaka yaptım size. Açmasını öğrendim.
Çok şakacıymışsın sen.
Evet, bana şakacı derler. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
Şakacı öğretmen. Yoksa açmıyoruz mu?
<laughs> Açamıyoruz yine.
Nasıl açamıyoruz ya?
Makasla deneyeceğiz. Durun bakalım.
Oo, oo.
Ben bu paketi açacağım <laughs> çocuklar. Bir dakika. Evet, açıyorum. Nasıl açamayayım?
Evet.
Ben bu paketi açmam mı sizin için?
<laughs>
Çok yaşa. <laughs>
Sen de gör. Arkadaşlar da gör.
Evet. Herkes çok yaşasın, güzel yaşasın.
Evet. Oy oy. Ne oldu?
Evet, küçük bir kaza <laughs> yaşıyorduk arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Resmen bir facia yaşıyorduk.
Hey, şuradaki yumurta da kim?
Aa, içinden ne çıktı? İnanamıyorum.
Yumurta.
Aa, içinden bir yumurta çıktı resmen. Ay, ne kadar sinirli bir kuş yumurtadaki.
Evet, çok değişik. Angry Birds o.
Evet, açılıyor mu acaba?
Açılmıyor.
Aa, üstünde delik var. Allah Allah. Acaba bunu ne yapacağız ki? Ay, çok korktum senden. <laughs> Hadi bakalım.
Oynayacağız onu.
Başka neler var bakalım. Wow, 2 tane şeker var. Torpilli bu sefer. <laughs> 2 tane şekerimiz var. Bunları biliyoruz. Açmıyorum. Beyaz şekerler. Başka? Aa, bu da ne? Aa, bakın yumurtanın kalıbı. Yumurtanın tabağı. <laughs> Haşlanmış yumurta gibi.
Çok iyi.
Ya da yeni çıkmış çatlamış bir yumurta.
Evet. Haşlıyoruz. Yumurta haşlanıyor.
<laughs> Başka ne çıkmış bakalım.
<laughs>
Aa, ay çok tatlısın.
Çok şanslıyız bugün.
Evet. Chip <laughs> ismi. Mor bir kuş. Galiba tatilde bir şeyler içiyor. Keyif yapmasını çok seviyor. Bunu anahtarlık da yapabiliriz. Kolye ucu da yapabiliriz.
Evet.
Çantamıza da takabiliriz. Çok tatlısın.
Bunu madalya da yapabiliriz. Madalya.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. O kadar tatlı ki. Yapıştırabiliriz bir yere. Yani her şey için kullanabiliriz bunu. İstediğinizi yapabilirsiniz. Çok tatlı. Ve içinden çıkana bakın. 2 tane kalem çıktı. Keçeli kalem. Demek ki biz bu yumurtayı boyayacağız. Hadi bakalım boyayalım. Şimdi turuncuyla neresini boyasak, nasıl yapsak? Turuncuyla bence boyayalım. Tüylerini boyayalım, karnını mor yapalım. Olur mu ki arkadaşlar? Ayaklarını da mor yaparız. Hadi başlayalım. <laughs> Arkadaşlar bakın. Turuncu rengimiz çıktığı için kırmızı kuşu turuncuya boyadık.
Evet.
Şimdi devam edeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım morla devam edelim.
Evet, süper olacak. Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar boyadım bile. Çok tatlı oldu. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz elinizdeki boyalarla. Ben de şu an bunlar vardı. <laughs> Çok sevimlisin. Gerçek bir yumurta gibi. <laughs> Bakın. Oturacak yeri de var, tabağı da var. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biz bugün bitirdik. Ve süper oyuncaklar çıktı. Şunlara bakın, çok tatlılar. Çok beğendim ben bugün açtım yumurtaları. Siz de beğendiniz mi? Harikalardı değil mi? <laughs> Ne kadar güzeller. Puzzle çıktı, yumurta çıktı, jet çıktı ve kolye ucu çıktı. Kalemler, hamur kalıpları, şekerler, hamurlar çok güzeldi. Hepinizi çok seviyorum. Beğendiyseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok tatlısınız. Hoşça kalın.
Görüşürüz.